Söz sizde.
Yani öyle bir girdi ki ben zannettim herhalde uzun bir girizgah yapacak. Ee, zira tabii ki e, başarının sahipleri buradayken çok uzun bir konuşmak da e, doğru olmaz.
Sen varken bize düşer mi?
Onlar zaten kendi duruşlarıyla, vermiş olduğu mücadelelerle, az sonra bize anlatacaklarıyla programın içeriğini dolduracaklar. Radyo Hür F M yüz beş nokta beşte hem radyo üzerinden, Latif stüdyolarından hem de sosyal medyadan sevgili Gamze'nin e, yardımlarıyla
Hem de Hür Spor sıfır sıfır altıdan.
hem de Hür Spor sıfır sıfır altıdan canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Peki stüdyodaki konuklarımız kimler? Kendilerini tanıtarak başlasınlar. Tabii ki e, tanıtacak olan ilk kişiyi siz tanıyorsunuz ama bir kez daha tanıtmış olalım.
Ben merhaba, ee, Serkan Altıntaş, Altıntaş Spor Kulübü Başkanı ayrıyeten antrenörü. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır sporun içerisindeyiz. Ee, Altıntaş Spor Kulübü'nü iki bin on sekiz senesinde açtık. Kendi emeklerimizle. Çok şükür e, bu noktaya kadar getirdik. Polatlı'nın nereden baksanız yüzde ellisine hitap etmekteyiz. Çok şükür elhamdülillah. Ee, inşallah e, tek yegane temelimiz çocukların altın madalyayı boynuna takmalarıydı. takmalarıydı. E, bunu başardık. E, yegane temelimiz Türk e, milletinin, Türk ulusunun çocuklarını, özellikle Polatlı'mızın çocuklarını bir noktaya getirebilmekti. Yaklaşık on üç tane sporcuyla katılım sağladığımız bu şu Ankara İl Seçmesi'nde on iki tane başarıyla geri dönüş sağladık.
Hocam bir, biraz mikrofonu yukarı kaldırırsan.
Tabii ki de üç tane altın madalya.
Bu Ankara seçmeleri, neyin seçmeleri, neyin ön hazırlığı?
Wushu il seçmeleri. Wushu branşını biraz açmak gerekirse yeni açılan bir branş, daha yeni doğan bir branş.
Hı hı.
Ee, güreş ve kickboksun e, oluşumuyla oluşan bir branş. Çin sporu tamamıyla. Ee, dediğim gibi tamamıyla bir üç tane altın madalya, beş tane gümüş madalya, dört tane de bronz madalyayla dönüş yaptık. Ayrıca bir de kupa kazandık. Bundan dolayısıyla da e, madalya kazanan, ter döken, orada emekleri olan bütün sporcularıma ayrıca burada da sizin nezdinizde teşekkür ediyorum.
Onları tanıyarak teşekkürümüzü edelim.
Tabii ki de. Ben mikrofonu vereyim.
Hemen benden bakınca sağında, senin solunda, benim de çok iyi tanıdığım, uzun zamandır görmediğim ama maşallah diyerek de şöyle tahtaya vurduğum bir e, altın madalya e, sahibi var. Bakalım kimmiş o?
Merhaba, ben Emirkan Salçın. üç senedir sporun içindeyim. E, Wushu branşında antrenörüm sayesinde altın madalya kazandım. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Ben de çok tebrik ediyorum. Hakikaten gurur duydum.
Özü değilmiş ya. Özü demiş yani. Amcanı çekmemiş yani. Kısa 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 ve öz.
Çekmiş, başarılı.
Konuşma anlamında söylüyorum.
Çekmiş, başarılı.
Çene, çene anlamında söylüyorum.
Başarılarının devamını diliyorum.
Mehmet Bey. Senin de başarısı var tabii.
Biz daha çok Kaan deriz. Emir Kaan Salçın e, elbette derslerinde de başarılı. E, ama sporda da başarılı olmuş olması ki bizde ilk defa e, sülaleden de böyle bir başarı, bir madalya ilk defa geliyor. E, bu da bir başka kıymet tabii ki. O yüzden de seni tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Şenol var yanında.
Merhaba, ismim Şenol Aktan, soyadım Durak.
Nasılsın Şenol?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şenol bu hikayeye nasıl başladı? Ben birazcık başlangıcı biliyorum ama biz, bir de sen anlat. Ee, nasıl başladı?
Ben normalde sağlık açısından da iyi olduğu için spor yapmak için geldim. Ondan sonra maçlara çıktık bir anda. Öyle oldu.
Şimdi spor öyle güzel bir şey ki ben Şenol'un spor öncesinde bildiğimden dolayı Şenol'a sporun neler kattığını çok iyi gözlemleyebiliyorum.
Çok şükür.
Dolayısıyla e, yani hakikaten e, dehşet anlamda e, gelişme gördüm. O açıdan da tekrar Serkan Hocam'ı tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Yanımızda bir genç hanım var.
Ben Sude Naz Durukan. Ee, kısa süredir spor yapıyorum. Gelişimin e,
Altın madalya mı aldın?
bronz aldım.
Bronz aldın. Nasıl geçti?
Şenol sen?
Maçların nasıl geçti?
Altın. Tamam.
Maçların nasıl geçti?
Ee, zorluydu. Yani ilk kez çıktım. Böyle bir ortamı ilk kez tattım. Ee, antrenörüm sayesinde oldu tabii bunların hepsi. Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Hemen yanında bir başka güzel kızımız var.
Merhaba, benim adım Esil Alemlioğlu. Ee, bu sporu ben bir, bir ya da bir buçuk senedir yani devam ediyorum. Bu benim yani çok kez çıktığım, yani çok az bir süren bir yani şeyimdi.
Kısa dönemde başarı yakaladın yani.
Kısa dönemde bir iki tane madalya aldım Wushu'dan. Ee, bundan sonra e, daha çok başarılar istiyorum. Bundan sonra Türk, yani Türkiye'ye, Türkiye'ye gidip milli spor, milli takıma girip Avrupa'ya gitmek.
Ne istiyorsun mesela? Hedefin ne? Tebrik ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Bu, bu hedefler, bu hayaller bile çok kıymetli. Bunları kurabiliyorsanız e, mutlaka bu altyapıyla birlikte o ulaşımları da sağlayacaksınızdır. Devam ediyoruz.
Merhaba, benim adım Bade Eslem Salha. Çok kısa bir sürede böyle bir başarı elde ettim. Yaklaşık bir buçuk senedir yapıyorum. İlk başta tekvando ile başladım. Sonra bir ay ön, bir buçuk ay önce wushu'ya başladım. Böyle bir başarı elde ettim.
Tebrik ediyoruz Eslem. Devam ediyoruz.
E, merhaba, ben İkram Özdağ. on bir senedir sporun içindeyim. İlk tekvandoyla başladım. Şu an wushu'yla devam ediyorum.
Kaç yaşındasın sen?
E, on yedi yaşındayım. on bir senedir spor yapıyorum.
Göstermiyorsun çünkü.
E,
Tebrik ediyorum seni.
Vallahi tebrik, tebrik ediyoruz ben de.
teşekkür ederim.
Serkan Hoca ile kaç yıldır çalışıyorsun?
E, altı yaşından beri birlikte çalışıyoruz.
Harika.
Maşallah. Başarı olarak ne kazandık?
Ee, en son balkon üçüncülüğüm var. Ondan önce tekvandoda Türkiye derecelerim var.
Maşallah. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Eslem, sen ne madalyası almıştın?
Ben gümüş almıştım.
Tebrik ediyoruz. Tabii ki bir tur daha yapacağız, konuşacağız. Şunun için konuşacağız çocuklar. Elbette siz şu an çok gururlusunuz. Sizin gururunuzdan biz gururlanıyoruz şehir olarak, basın mensupları olarak. Eminim aileniz bizim hissettiklerimizden fersah fersah daha öte duygular yaşıyor. Ama en güzeli de sizin hayalleriniz çok kıymetli. Ee, işte Avrupa birincisi olmak ya da e, ilgilendiğiniz spor dalının hangi evreleri varsa, dünya şampiyonası varsa oralarda hem Türkiye'yi temsil etmek hem de başarı elde etme hayalini kurmak bile çok kıymetli. Herkesin Türkiye'den kaçmayı düşündüğü bir süreçte Türkiye'yi birincilik sehpasına çıkartıp İstiklal Marşımızı dalgalan söyletmeyi ve bayrağımızı dalgalandırmayı hedeflemeniz bile çok kıymetli. O açıdan bir de bütün bu başarıların mutfağında, arka planında birisi var. Onu tanıyalım.
Ya.
Ona da ben tutayım şöyle.
Teşekkür ederim Mehmet abi söylediklerin için. E, yapıyoruz bu sporu diyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. <laughs>
Bir tanıt, kendini tanıt.
E, ben Gamze Nur Altıntaş oldum.
Durmazdık, Altıntaş olduk.
Serkan Hocam'ın değerli eşi. Kıymetli eşi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Birbirinize çok yakışırsınız bu arada.
Teşekkür ederim.
Evet.
Mikrofon olunca daha sıkıntı oluyormuş.
Aynen öyle olur.
Bakalım Durmazlar seni izliyorlarsa anne akşam sana neler söyleyecek onu da merak ediyoruz. Ben hemen telefonu sana veriyorum. Mikrofonu da Serkan Hocama vererek başlıyorum.
Aynen.
Peki Serkan Hocam, yani bütün bu süreçler e, nasıl planlanıyor? Yani e, size geldi bir kızımız ya da oğlumuz. Malzemeye bakıyorsun sen. Önce malzemeye nasıl bakıyorsun? Bunun bir prosesi var mı?
Yani tabii ki de Mehmet abi, hani ilk etapta çocuğun yeteneği veya neye yatkınlığı oldu. Şimdi velilerimizin yüzde sekseni diyeyim ben, ne yaptırdıklarını bilmiyorlar. Örnek veriyorum, çocuğu futbola yolluyorum. Tamam hay hay ama futbol nedir? Veya neyi kapsıyor? Bu çocuk bu futbola gidiyor. Futbolun sonunda neler olacak? E, Polatlı'dan nasıl bir başarı çıkartacak? Nerelere gidecek? Sonucu ne olacak? Wushu'ya geliyor. Wushu branşı nedir? Veya tekvando yazdırmak istiyorum diyor. Çocuğum kendini savunsun. Tamam ama çocuk bunu istiyor. Biz en başta bunu hedefliyoruz. İlk etap çocuğun ne istediği. Çocuğun içerisinde ne var? Şenol bunun en büyük örneği. Şenol ilk başta tekvando ile başladı. İstemeye istemeye tekvando ile başladı. Hem aile zorunluluğu hem bizim de tabii kabulümüzle. Daha sonra da Şenol'da, Şenol'da ben iki yumruk atmasını istedim. Baktım ki cevher var. Hemen değiştirelim. Bir an önce kickboksa döndürdük. Ailesinin de desteği tabii bu durumda çok iyi oldu. Kickboksa dönüş yaptık. Yaklaşık Şenol e, bir iki aylık süreçte bu dereceye geldi. Yani Wushu branşını biz daha yeni yeni kurduk. Ee, Şenol ilk maçında e, üçüncü oldu. Yenildiği çocuğu şu anda Şenol e, en son müsabakada yendi. Çok şükür. Tabii heyecanı vardı. Yeniden yenilmiş olduğu bir müsabakaya çıkacaktı. Şenol'un son sözü şu oldu. Ben rövanşımı aldım hocam, artık öne geçme zamanı. Çok şükür biz bunları yaşadık. Ee, dediğiniz gibi yani ilk etap çocuğun yeteneğine veya ne istediği. Bizim için önemli olan husus bu.
Aile burada nerede devreye giriyor? Tabii ki getirdi. Aile evladının spor disiplinlerinden birisiyle disipline olmasını, bu edindiği disiplinin tüm hayatını kapsayacağını, kavrayacağını ve başarılarının kapısını aralayacağını bilerek size getirdi. Bu kadar mı? Ondan sonra aileler ne yapsın e, spora getirdikleri çocuklarıyla ilgili?
Yok. Şimdi örnek veriyorum, bu okul sürecinde de böyledir. Örnek veriyorum, çocuğu okula bırakırlar, ondan sonra çocuk okuyor mu okuyor. Bu aslında yanlış bir düşünce. Çocuğunuzun arkasını kovalamamız gerekiyor. Çocuk ne yapıyor, ne derecede, neyi geliştirdi, eksik yönleri nedir, fazla yönleri ne, e, kilo fazlası var mı, eksik yönleri var mı? Şimdi bizim spor kulübümüzde şöyle bir husus var. Gördüğünüz üzere biz ailecek yapıyoruz bu işi. Kiza babam da aynı şekilde, kardeşim de aynı şekilde, eşim de aynı şekilde. Bizler tamamıyla bu işi uzmanlaştırdık. Eşimle birlikte biz beden eğitimi öğretmenliğini okuduk. Kendi alanımızda uzmanlaşmak için dersler aldık, etütler aldık. Bir ton hocalarla irtibata geçtik. Biz bir aile ortamı kurmayı hedefledik. Aile ortamında çok şükür kurduk spor salonumuzda.
Bu aslında çok kıymetli. Hani e, profesyonellik konuşulur, amatörlükle profesyonellik yarıştırılmaz bile. Biz o amatör ruhun beraberinde başarıları getirdiğine inanırız. Ama bu her ikisinden de azade üçüncü bir yol açmak, bir aile ortamı kurmak.
Kesinlikle.
Belki her ikisinden de e, doğru bulunanlar alınıp Polatlı'ya uyarlanarak böyle bir başarıya giden yola yeni bir sistematik oluşturmak. Bütün bunlar e, kolay oldu mu peki?
Tabii zorlu süreçlerden geçtik. Ee, bazı ailelerimizin e, bazı sıkıntılarıyla yaşadık. Ee, bizim davranışlarımızı farklı anlayanlar oldu. Bizim onlardan karşı gelenlerden sıkıntı çektiğimiz oldu. Ama çok şükür şu anda dört dörtlük bir düzenimiz kuruldu. Bütün aileler bize şu anda güveniyor ki çocuklarını bize emanet ediyorlar. Çocukları biz gerek Antalyalara, gerek Ankara'lara, gerek başka illere, müsabakalara götürebilme şansını yaşayabiliyoruz. Bunlar çok önemli hususlar. Bizim için en önemli husus aile ve güvendir. Biz bu güveni sağlayabildiysek Polatlı halkına ne mutlu. İkra kızımız bunda en büyük örnektir. altı yaşından itibaren benim yanımdadır. Çocuk e, sürekli aynı şekilde, aynı düzende ve disiplinli bir şekilde bu seviyeye gelmiştir. E, bizim yegane ikinci temelimiz de disiplindir. Disiplinin olmadığı yerde zaten başarı asla kesinlikle çıkmaz. Bunu zaten hedefliyoruz sürekli. Çocuklarımızın ilk geldiği dönemlerde sıkıntı tabii ki de olabiliyor. Tabiri caizse sokak ortamını o spor salonunda yaşayacaklarını sanıyorlar. Ama maalesef öyle bir şansları yok.
Disiplinin olmadığı yerde başarının olmadığını biz bunları onlara anlatıyoruz. Ee, anlamadıkları zaman da işte disiplinli bir şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Bir nevi sürü psikolojisi gibi. Büyüklerimiz neyi yapıyorsa, bunlar şampiyon çocuklar, bunlar artık bir örnekler. Küçüklerimiz de aynı şekilde arkalarından aynı düzende geliyorlar.
O yüzden de bu örnekler çok kıymetli. Bu örneklerle bir tur daha yapalım Serkan Hocam.
Emir Kaan'a vereyim ben yine.
Eyvallah. Kaan spora başladıktan sonra neler değişti hayatında?
Hayatımda arkadaş ortamım değişti. Farklı bir kişiliğe büründüm yani. Sokak ortamında önceden mesela kavga falan yapıyorsak onu bıraktık. Spora daha çok sağlığımızdan, sağlığımıza daha çok şey etki etti. Yani daha güzel bir hayatımız oldu açıkçası.
Kötü alışkanlıklardan uzaklaştın direkt yani.
Evet, kötü alışkanlıklardan uzaklaştım.
Derslerine katkısı nasıl oldu?
Derslerime katkısı bayağı oldu çünkü hem spor yapıp disiplin olduğu için hem sporu hem dersi aynı anda yap, yapıyoruz. Öteki türlü sokakta olduğumuz için bütün süremizin çoğu sokakta geçiyordu. Derslerimize vakit ayıramıyorduk. Sporla şey dersler e, aynı aynı zamanda yapılabiliyor yani.
Eyvallah. Konuşma hırsıymış bak, ne kadar düzgün konuşuyor. Şenol'la <laughs> devam ediyoruz.
Yani e, normal yani. Normal. Senin yeğenin olduğu için.
Senin hayatında neler değişti spora başladıktan sonra?
Hocam katkısı çok tabii ki. Normalde mesela Emirhan da dediği gibi sokakta mesela biri bulaşınca falan kavga ediyorsun spora gitmeden önce. Şimdi hiç oralı olmuyorsun yani.
Değil mi?
Katkısı çok.
Ki ben tanırım, daha bışkın bir hali vardı bunun. Bir de ailede sevilen bir torun olduğundan dolayı kalabalık bir ailenin sevilen bir torunu.
Şu an kesinlikle. Evet.
Öyle bir bışkınlık hali vardı. Ama şu an bakıyorum hakikaten çok erken beyefendileşmiş bir duruş var.
Çok şükür.
Peki derslerine nasıl yansıdı Şenol?
Derslerde de iyi yansıdı tabii. E, disiplin çünkü.
Değil mi? Yani bir disiplin diğer disiplinlerle e, karşılaştığında onu da disipline edebilir bir e, hüviyeti var. O yüzden derslerimizde daha iyi.
Evet.
Devam ediyoruz. Spora başladıktan sonra aynı soru senin de muhatabın. Hayatında neler değişti?
Yani ben kısa süredir spor yaptığım için e, bu farkı yani kısa sürede de olsa e, çok büyük bir şekilde gözlenebiliyor tabii. Yani spora başlamadan önce biraz daha bir, yani nasıl söylesem agresif bir kişiliğim vardı. Yani bu herkes tarafından da anlaşılabiliyor zaten. O birazcık köreldi. E, dersler konusunda da yani spor salonunda ayrı bir disiplin olduğundan dolayı evde de o disiplini sağlayabiliyorsunuz. Böyle.
Evin disipline, disiplinine uyma konusunda dün problem yaşıyorsan, değil mi? Okulda edindiğin disiplin evdeki disipline daha kolay uyum sağlamayı da beraberinde getiriyor.
Kesinlikle.
Yani dün anneyle, babayla, kardeşlerle herhangi bir sebeple biraz da öfkeli bir kızımızmış, çok hızlı kavga edebilecekken, değil mi? Evdeki barışa sporla birlikte dehşet katkı sağlamış olursun.
Yani öyle denilebilir.
Eyvallah, devam ediyoruz.
Benim nasıl bir katkım oldu? Gel spor, e, yani tekvandoya başladığım zaman e, hem derslerime katkısı oldu hem de evde katkım oldu. Yani tekvandoya başlamadan önce ben yani okuldan geliyordum, okuldan geldikten sonra çok telefona dalıyordum. Yani gözlerim hep telefona dalıyordu, hiç telefondan ayrılmıyordum yani. Annem, annemle babamın sesini duymuyordum artık. Dediklerini hiç duymuyordum.
Yani bu kadar çok doğru anlatıyor ki tabloyu. Akranlarının önemli bir yüzdesi şu an bu halde. Ama sen kurtuldun. Ne yaparak?
Evet. Ne yaparak kurtuldum? Ee, artık e, tekvandoda vakitimi geçirdiğim için tekvandoda yani saat yedi buçukta oradan seans bitiyor. Ben işte eve geliyorum. Evime yedikten sonra gel, yemeğimi yedikten sonra bakıyorum eksik olan derslerim varsa onları yapıyorum hemen. Ondan sonra zaten yatma vakti geliyor, yatıyoruz artık.
Devam ediyoruz.
Benim nasıl, yani bende nasıl bir katkı oldu? Derslerimde aşırı iyi bir katkı oldu. Hani okul derecelerine falan hep girdiğim oldu. Denemelerde falan aşırı iyi bir dene, hani derece getirmeye başladım. Evde zaten tekvando hakkında çok fazla bir çalışıyordum. Hani kuşak sınavları olduğu zaman hep Serkan hocamın verdiği kayada hep çalışıyordum. Hani annem falan da hiç şuna çalış falan demiyordu. Ben direkt çalışıyordum çünkü çok istiyordum hani kuşağımın değişmesini. Hani hep dis- bu disiplin içerisindeydim.
Şimdi hangi kuşaktasın?
Şimdi mavi kırmızıyım. Kırmızı kuşağımı alacağım.
Ne güzel.
Çok
Ben de siyah kuşak dedim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet, gö- görüntü olarak kendi renginden bahsediyor. Yoksa e, kuşağın olma ihtimali yok. E, ama sen de şunu da gördüm. Yani bu anlattıkların e, o kadar yüzüne vurmuş ki bir özgüven e, abidesi gibi de duruyorsun. Çok da yakışıyor sana tabii ki.
Evet. Evet. <laughs>
Hadi bakalım, devam ediyoruz.
E, spor öncelikle bize bir sorumluluk yüklüyor açıkçası. E, zaten arkadaşlarımdan da gördüğüm üzere sürekli e, telefonlar var elinde ya da herhangi bir sorumluluk olmadığı için bizim yaptığımız, arkadaşlarımla yaptığı spor bize sorumluluk yüklüyor. Her an, her saniye bir sorumluluk içinde oluyoruz.
Değil mi? Sorumluluk yüklüyor. Planlı yaşamayı yüklüyor. Bir kere bedensel e, disiplinden başlıyorsunuz. Önce kendi bedeninizi disipline etmekle başlıyorsunuz. Ondan sonra tüm bulunduğunuz alanların disiplinine kadar gidiyor. Bazen farkında olarak, bazen olmayarak bu hadise. Ama en çok da seni merak ettim. Belki de en uzun senin konuşman lazım. Şimdi altı yaşında böyle bir disipliner e, ortamla tanışıp e, hala devam ettiriyor olmak, onun içinde olmak, e, bir müddet sonra boğmadı mı, sıkmadı mı ya yeter artık benim bu yaptığım spor beni ömrümün sonuna kadar götürür bıkkınlığına götürmedi mi seni?
E, çoğu zaman böyle düşündüğüm oldu ama çevremi görünce ben doğru karar verdiğimi düşünüyorum her zaman.
Değil mi?
Hazır hocamız buradayken Murat abi senin spora başla demiştir. Benim e, abicim ben
Hayır, bu zaten seni söyledi. Kızımız sana bakarak söyledi.
ben e, kol bu, bu, buradan yorumlar geliyor.
Çevremi görünce sporu bırakmaktan vazgeçiyorum dedi.
Buradan bayağı çok yorumlar geliyor. E, ben zaten kung fu biliyorum arkadaşlar.
Geç.
Şimdi neydi o?
Hür Spor sıfır sıfır altıyı takip ediyor musunuz?
Kung, kung fucu bir şeyimiz vardı ya, animasyonumuz, arkadaş onu <laughs> kastetti galiba.
Ke- Rahmetli Kemal Sunal yapıyordu ya. Espri olsun diye konuşuyorum Mehmet Bey.
Evet, Murat Bey'in e, sorusuna yanıt vermek isteyen var mı aramızda?
Hür Spor'u takip ediyor musunuz? Instagram sayfanızda.
Ya birkaç tanemiz ayıp olmasın diye ediyoruz deyin çocuklar. Evet, Şenol ediyorum dedi oradan.
Sayfa gruplarında paylaşıyoruz sürekli ama çocuklar bayağı bayağı satmışlar.
E, diyorlar mı etmiyorlar mı? Bu e, bilgileri var mı yok mu belki de.
Şimdi tabii ki Polatlı'daki spora Murat abinizin e, çok katkısı demek bile hafif kalır. E, tek katkısı olan adam. Yani Polatlı'daki tüm spor faaliyetlerini e, Polatlı kamuoyuyla buluşturan, e, hem Hür Spor aracılığıyla hem sosyal medyadaki sayfaları aracılığıyla hem Radyo Hür aracılığıyla bin dokuz yüz yirmi altı Polatlı Belediyespor'dan Polatlı Spor'a kadar tüm spor alanlarındaki etkinlikleri Polatlı'daki spor kamuoyuna ileten e, bir ağabeyimiz. Sayfasını elbette kendi alanınızda takip edin. Ben de ilk Murat abinizin sayfasında gördüm Kaan'ın e, madalya aldığını. Dolayısıyla çok gururlanıyorsunuz tabii ki. Önce Serkan Hoca'dan dolayı gururlanıyorsunuz. Çünkü e, hocaları en çok mutlu edecek öğrencilerinin başarılarıdır. Anne babaları en çok mutlu edecek evlatlarının başarılarıdır. Bizim gibi şehre aşık olanları da şehirde mücadele eden insanların kolektif bir başarı ortaya koymuş olmalarıdır. Dolayısıyla biz de hakikaten çok gurur duyduk bu durumda. Murat, var mı sorular?
Valla Serkan Hocam e, yıllardır bu işe en büyük destekçisi ailesi e, Erkan abiye dönmek istiyorum. Babasına dönmek istiyorum.
Evet.
Hocamız geliyor mu? Nasıl hocamız?
Hocamız şu anda halen meşgul. Biliyorsunuz ki sizin eski iş yerinizde e, halen e, Polat Ticaret Borsası'nda şoför olarak hizmetine devam ediyor.
Görevine devam ediyor.
E, cumartesi pazarları ekseriyette spor salonlarında keyif alarak antrenman yaptırıyor. Çünkü farklı bir e, yapısı, farklı bir düşüncesi var. Çocukla çocuk olabilen, büyükle büyük olabilen bir babaya sahibim.
Kesinlikle.
Bundan dolayısıyla da çok büyük bir mutluluk ve gurur yaşıyorum.
Gerçekten çok kıymetli bir babam var. E, her konuda e, anlayışla karşılayabilen, yaklaşabilen, kimseyi kolay kolay kırmayan.
Kesinlikle. Yani hedefi ve e, amacı çok değişik. E, bazen biz bile anlayamıyoruz yani ama bakıldığı zaman bir zaman sonra e, amacının tamamıyla iyi olduğunu, iyiliğe dönük bir yaşam sürdüğünü anlayabiliyoruz. Tekrar söylüyorum, yani böyle bir babaya sahip olduğum için büyük onur ve gurur duyuyorum.
Anneme de burada sevgilerimizi, saygılarımızı yollayalım.
Tabii ki de, tabii ki de. Anneyi de unutmayalım tabii canım.
E, unutmayalım.
Yani analar yani cennet ayaklarının altında biliyorsunuz ki ayaklarının altından öperim. Selam ve sevgiyle.
Onların spor salonunda çok büyük katkıları vardır yani.
Kesinlikle yani başımızda olmaları zaten büyük bir netice. Hani e, biz bu gücü zaten onlardan alıyoruz. Her zaman ailemize yaslanıyoruz. E, aynı zamanda çocuklarımız da öyle. Yani anne ve babaların kıymetleri kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten onların doğasıyla ayaktayız. Aksi takdirde ne işimiz gücümüz rast gider, ne yaptığımız işin bir tadı kalır, ne bir yaşamın bir anlamı olur.
Yani tek yegane temennimiz anneye babaya saygı.
Şunu açık ve net bir şekilde söylemek gerekirse bizi şu an radyodan dinleyenler, tüm gönül dostlarımıza e, çocuklarınızın vatana, millete, size hayırlı bir evlat olmasını istiyorsanız Altıntaş Spor Kulübü'ne gözünüz kapalı gönderebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum sözleriniz için. Çok sağ olun.
Bu soruya e, devamlılık olsun diye ailelere buradan e, ne önermek lazım? Kız anne babalarına, erkek anne babalarına yaş önemli olmaksızın e, ne önerirsin?
Kesin.
Nasıl bir çağrıda bulunursun?
Söyleyebileceğim tek yegane şey şudur. E, çocuklarınızı spora yönlendirin. Bu illa bizim spor salonumuz veya farklı bir spor branşı değil. Çocukları spor ile buluşturun. Çocuklar spor ile buluştuktan sonra e, bir toprağın altında açılan filiz gibi yeşereceklerdir. Bir çiçek gibi açılacaklardır. Yani sorumluluk alacaklar, kendine olan özgüvenleri yerine gelecek, bir sorumluluk sahibi olacaklar. Çocuk asıl spora geldiği zaman başlıyor yaşamaya. Öteki türlü ev hayatında dört oda içerisinde, dört oda çerçevesinde, dört duvar çerçevesinde bir oda içerisinde yaşıyor. Neyle yaşıyor? Bir telefonla, tabletle. Maalesef ki yeni nesil çocuklarımız artık sokaklarda da oynayamıyor. Sizler daha şanslısınız ki e, saklambaç, körebe, sokak futbolu,
Doğru, doğru. Kesinlikle, kesinlikle. Ya bir o mahallelilik e, biteli çok oldu.
Mis, misket,
bisiklet şu anda kesinlikle bitti bu.
Doğru.
Yani bir çocuğu dışarıya çıkartamıyoruz. Çocuğu dışarıda çıkartıp oynatacak bir alanımız da kalmadı. Maalesef tek çare spor.
Evet.
kap, gazoz kapaklarıyla oynanıyorduk biz ya, değil mi?
Şu andaki yeni nesil bunları bilmez.
E sizin mahallede öyledir de biz biz
Yani yeni nesil bilmez.
Biz fakir, biz fakir mahallesinde öyle oynuyorduk vallahi.
biz biz misket. Hatta bizim köyümüzde aşık, e, şimdi hala oynanıyor mu bilmiyorum ama ben de hala sakladım. iki yüz elli üç yüz tane aşık e, şeyim var, koleksiyonum var.
Yani
Bir kısmı çok farklı renklerle boyanmış bir halde. Dolayısıyla bu çok önemli tabii ki. Yani sokakta sadece çocuk değil, insan da kalmadı şimdi. Çünkü sokaklar ciddi bir güvenlik problemi haline dönüştü.
maalesef. Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden de spor e, gençlerimizin her türlü yaşamına katkıda e, bulunacak yegane alanlardan bir tanesi olarak kaldı.
Kesinlikle.
Peki biz Polatlı'daki e, spor talebinin, e, tabii bunu ölçümlemek çok zordur ama ne kadarlık bir alanını kaplıyoruz, kapsıyoruz?
Şu anda maalesef e, çocuklara özgün bir spor yok. Şimdi bakıldığı üzere fitness üzerine gidiliyor. Buradan fitness branşını kötülemiyorum ben. Yanlış anlaşılma olmasın. O da bir spor branşıdır. Gençlere özgü bir branştır. Ama bizim maalesef çocuklarımızı kurtarmamız gerekiyor. Yani küçük yaşta çocukların yeşermesi gerekiyor. Çocuk bilirsiniz ki küçük yaşta eğitilir. Büyük yaşa geldikten sonra biraz düzeltilmesi daha zor oluyor. Küçük yaşta çocuk neyi görürse, neyi hedeflerse buna bu, bu yaşam tarzıyla devam eder.
O yüzden biraz daha fitness üzerine değil de çocukların böyle eğitsel oyunlar adı altında büyütebileceği veya daha da çok enerjilerini atabileceği, kesinlikle çocukların ince motorik kas gruplarını.
Tekrar edelim onu. Eğitsel oyunlar.
Altıntaş Spor Kulübü'nde hangi branşlar var? Yani e,
İyi bir soru.
Altıntaş Spor Kulübü'nde şu anda e, tekvando başta olmak üzere, benim ana branşım tekvando. Kendim de aynı zamanda biliyorsunuz ki milli sporcuyum, Balkan üçüncüsüyüm, Balkan şampiyonuyum, e, uluslararası üçüncüsüyüm. E, Altıntaş Spor Kulübü'nde tekvando, wushu, kickbox, boks, e, jimnastik, eğitsel oyunlar bu tarz adı altında e, branşlarımız şu an halen devam ediyor.
geçen çok e, ufak bir yaş grubunu hem oyunlar oynattırıyorsun hem de spor yaptırıyorsun.
Şimdi çocuk, çocuklarımızın e, yeteneklerini ailelere sunmak bizim için çok büyük onur verici bir şey. Çocuk bize geliyor, aile diyor ki ya çocuk, hocam çocuk eğlensin, hoplasın, zıplasın ama biz o cevheri içerisinden çıkartıyoruz. Çocuğa takla attırmayı öğreniyoruz.
Değil mi? İnsan madenciliği gibi bir şey.
Gibi gibi. Ya şu anda mesela yirmi yaşında çocuk takla atamıyor. Askere gittiği zaman bu çocuk ne yapacak? Bu çocuklar yarın bir gün askere gidecekler. Yani şınav çekemeyen çocuklarımız var maalesef.
Selam veremeyen çocuklarımız var.
Kesinlikle ince motorik kas grubu gelişmesi haliyle olacağı bunlar.
Sağa dön, sola dön, her şey önemli.
Maalesef, maalesef.
Askerde onlar gerçekten
Ya bunlar beden eğitimi dersinde yapılıyor ama maalesef biliyorsunuz ki ortaokullarda da artık beden eğitimleri kaldırıldı. Artık beden eğitimlerinin de çok fazla bir hükmü kalmadı. Yani tamamıyla ülkemizde spora karşı bir şey var.
salonda çok güzel bir aile ortamı var demiş dinleyicilerim, e, takipçilerimizden bir tanesi. E,
Ki tabii buna biz de şahitiz. Ben de e, aralı olarak e, Serkan Hoca'nın öğrencisi oldum. Kesinlikle kendisinden çok faydalandım. Dolayısıyla e, Serkan Hoca'nın öğrencisi olmak için herhangi bir yaş kısıtı, yaş sınırı falan da yok. Sağlık probleminiz yoksa çok özel ve spor yapmaya mani her yaştan Serkan Hoca'nın öğrencisi olabilirsiniz.
Sağlık problemlerine de şöyle gelebilirim Mehmet abi.
Tabii ki.
Bel fıtığı olan, kalbinde stent olan şu anda bir sporcumuz var öyle. elli beş altmış yaşında sanırım Halim Yıldırım, belki bilirsiniz, tanırsınız.
Halimle spor yaptık birlikte.
Aynen. Ee, şu anda yaklaşık on on beş kiloya yakın yüz iki ile başladık, en son seksen dokuzda kaldı.
Nasıl kilosu kilo almadı değil mi? Ben onu bayağıdır görmedim. Çok iyi.
Şu anda daha da devam ediyor haliyle. Ee, önceden namaz kılamazken, dizlerini bükemezken şu anda çok rahatlıkla namaz kıldığını söylediğinde biz çok büyük mutluluk yaşadık. Yani bu sporun hiçbir zaman yaşı yoktur.
Bu da mani değil diyorsun. Şimdi yaş bir tarafa, hani bir takım sağlık sorunlarım var, daha da kötü olabilirim kaygısından ziyade bir gelip bir başlamak, bir sporun elinden tutmak, önünden geçmekte fayda var diyorsun.
Kesinlikle. Her yaşa hitaben bir spor kitlemiz var. Ee, bu da ne, neye kaynaklanıyor? Ee, bizim almış olduğumuz üniversitedeki derslere kaynaklanıyor. Şimdi biz orada e, sadece işte futbol oynayıp veya işte jimnastik derslerini alıp gelmedik. Kendimizi geliştirmeye adapte ettik her zaman. Veya ne yapabiliriz? Bu gençliğe, bu insanlığa nasıl bir hizmet edebiliriz? Bizim yegane temellerimizden biri de budur. Biz çocuklara, gençlere, büyüklerimize her zaman faydalı olmayı hedefledik. Çok şükür de bunu sağladık. E, sporun hiçbir zaman sağlıkla ilgili bir sıkıntısı olmaz. Bel fıtığı olabilir, sıkıntı değil. Bundan
Yani spor yaparak bir sağlık sorunu üretme imkanımız, ihtimalimiz yok.
Bilinçli bir şekilde yapıyorsanız yok.
Eyvallah. Bir kaza olur, o da e, başka bir şeydir tabii ki. Bu da spora dairdir belki ama spordan kaynaklı değildir.
Aşina, aşina. Tabii kesinlikle.
Peki bu kupa nedir Serkan Hocam?
Wushu branşının bize e, çok şükür getirmiş olduğu bir kupamız var şu anda. Takım halinde şampiyon olduk, öyle söyleyeyim ben sizlere. E, İnşallah Antalya'da şu anda çocuklarımız sekiz on iki Şubat arasında Antalya'da Türkiye Şampiyonası olacak. Orada birinci olan sporcularımız A milli takıma girme hakkı kazanacak.
Kimler gidecek?
Avrupa Şampiyonası'na gitme hakkı kazanacak. Burada bulunan bütün sporcularımız inşallah gelecekler.
Hadi bakalım çocuklar, hepinize yol açıklığı diliyoruz. Dualarımız, e, iyi, iyi beklentilerimiz sizlerle birlikte olacak. Kupayı şöyle alalım ortamıza. Bir hilal yapalım. Gelin bakalım çocuklar, kalkın şöyle. Ben de eski bir e, spor salonu arkadaşınız olarak yaklaşın şöyle.
Böyle kızlarımızdan birine verelim.
Hadi hep birlikte kupaya tutun bakalım.
Gelin bakalım.
El uzatın şöyle bakalım.
Uzat.
Evet. Çekebiliyor musunuz bizi?
Çekiyoruz da e, fotoğraf alamıyoruz ki Mehmet Bey.
İşte Polatlı'nın gururu. Çocuklarımızı tebrik ediyoruz. sekiz on iki Şubat mıydı hocam?
Aynen sekiz on iki Şubat hocam.
sekiz on iki Şubat'ta Antalya'da yapılacak müsabakalarda da kendilerine başarılar diliyoruz. Polatlı sizinle gurur duyuyor.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bizleri de davet ettiğiniz için, bizi onur ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Radyo bire spor sayfasına hayretten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz bu
Eyvallah. Arkadaşlarımın eklemek istediği bir şey var mı konuşmasında?
kıvancı bizimle paylaştığınız için.
Ben şunu da konuşabileceğim
Evet.
Her şey Polatlı.
dedikleri bir şey var mı?
Ben şunu söylemek istiyorum diyen var mı? Son sözü olan.
Yoksa yayını kapatıyoruz. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, hepinize başarılar.
Teşekkür.
Selam söylüyor, söylemiyor musunuz annenize, babanıza, sevdiklerinize?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam. Eyvallah. Biz teşekkür